Ağaçlarda yaşayan diğer kuşlar gibi papağanlar da ağaç gövdelerine tırmanmak ve yaprakların arasından geçmek için en uygun ayak yapısına sahiptir. Orta parmakları öne, dış parmakları arkaya dönüktür. Kavramak için idealdir ve su geçirmez tüyleri onları tropik bölgelerdeki sağanak yağışlara karşı korur. Bu renkli kuşlar sesli, girişken ve son derece sosyaldir. Muhabbet kuşları günlük yiyecek aramalarının başında ve sonunda birçok kez bir araya gelirler. Muhabbet kuşları ve diğer papağanların çoğu çiftleşmek ve tek eşli bir çift olmak için bir araya gelme eğilimindeyken diğer kuşlar farklı bir yaklaşım dener. Erkek çardak kuşu olabildiğince çok dişiyle çiftleşmeye çalışacaktır. Tabii bunu yapmak için de onları etkilemesi gerekir. Sadece mavi renkli tüyler, meyveler, şişe kapakları ve pipetler gibi nesneler seçerek kendi sergi alanını hassas ve titiz bir özenle dekore eder. Kulübesinin her iki ucunda dallarla ördüğü ve tükürüğüyle boyadığı kuzeyden güneye uzanan kavisli duvarlı bir tasarım olan renkli sergi alanları yer alıyor. Bu prestijli tasarımın dişilerle çiftleşmesi için etkileyici olacağını umuyor. Hırsızlar büyük bir sorundur. Bu özenle hazırlanmış süslemelere yapılan herhangi bir müdahale anında düzeltilir ve yuva sahibinin yüksek beklentilerine uygun hale getirilir. Kakadular ve diğer papağanlar çardak kuşlarının özenli gösterilerini yapmazlar. Onlar kadar çok partner çekmeye çalışmak zorunda değillerdir. Bunun yerine bir çift olup yapışırlar ve bağlarını güçlendirmek için birbirlerini gagalarlar. Bir papağanın inanılmaz derecede güçlü kavisli gagası tohum ve meyveleri parçalamaktan çok daha fazlasını yapar. Gagalarıyla tüylerini kavrayarak hazırlanmaları yaşamlarının hayati bir parçasıdır. Uçuş için gerekli olan dış yüzey tüyleri ve bu tüyleri birbirine bağlayan, bir arada tutan küçük kancalı çengellere sahiptir. Tüyleri hazırlarken dış yüzey tüylerinin tamamı gagadan geçirilir. Kancalar birbirine geçirilir ve her bir tüyün tam şekli korunarak çengeller bir araya getirilir.
Gürültücü renkli loriler, papağanlar arasında en sosyal, en gürültülü ve en akrobatik olanlardan biridir. Hatta belki de muhabbet kuşlarından bile daha fazla. Bu çevik, çok renkli güzellikler, çiçek özleri ve yumuşak meyvelerle beslenen özel hayvanlardır. Bu tür lezzetleri yemeye yardımcı olmak için dillerinin fırça benzeri bir ucu vardır. Kuşların tohum, meyve, böcek ya da nektar arayışında görme yetileri keskin, göz, ayak ve kanat koordinasyonları ise son derece uyumludur. Avustralya'da çoğu papağanın yiyecek toplama ve nesneleri kavrama konusunda ya sol ya da sağ ayaklı olduğu tespit edilmiştir. Bir ördeğin iki katı büyüklüğündeki beyni ve bazı yüksek primatlarla kıyaslanabilecek düzeydeki beyin vücut oranıyla bu meraklı, sosyal, bağ kuran gürültücü papağanlar tüm kuşlar arasında en zeki olanlarıdır.